Evet arkadaşlar.
Diyor Avrupa açmış seni bekliyor.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Flappy Bird oynuyoruz. Biliyorum çok video çektim bugün. Amacını bilmiyorum.
Bayraktar.
Canım istedi.
Milyon doları verdi. Kimsenin yapamadığını yapacak.
Bruh.
Yapamıyorlar adamın yaptığı şeyi.
No.
Kırdılar, döktüler, içini parçaladılar.
Pardon. Yarın ise Clash Royale oynayacağım. Tabi bugün bir girerim bakarım.
Özellikle parçalamak için satın alıyor.
Aklını gösteririm size de. Nelerim var. Nelerim yok.
Aynısının farklısını yapacak. Aynı
No.
O yazılım diyor burada diyor. O yazılım
I cannot see. Görev, görebiliyor musun lan? Ölüsüne dedim. Bom, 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 bom.
birkaç mühendis de.
No! Rekorumu asla geçemedim. Bruh, sıfırda öldüm. Bu oyunda ölme taktiği, sıfırda ölme taktiği göstereyim mi? Ha, ölmedim. Aşağı düşünce oluyor bak.
O, an, o zaman Amerika'da
Bruh, <laughs> bak böyle ölebiliyorsunuz.
M M A
Evet arkadaşlar.
yani bu şeyle ilgili.
Kimle konuşuyorsun?
İşte bu yazılımcılıkla ilgili
Kimseyle.
He?
M I T, M I T birincilikle bitirmiş orada.
Yok, video çekiyorum da.
Bak kimsenin yapamadığını Amerika'da kimsenin yapamadığını bu adam birincilikle bitiriyor okulu.
Oo Furkan. Nerede lan bizim şeyler, uçacak şeyler? He?
M I T buna
Uçacak şeyler yok.
Nerede uçuracağız şeyleri?
neler teklif etmişler Amerika'da kalması için.
Neyleri?
He?
Yani söylesem diyor dudaklarınız uçuklar
Neleri uçuracağız?
Lan nelere uçuracağız?
diyor.
Ne?
Bana teklif edenler.
Hani var ya, aldık ya bir tane drone'u. Artık havalar düzeldi, gideceğiz uçurma.
Ama drone olmaz. Evin içinde drone sürülür mü?
Ben adam diyor ki ben
He?
Evin içinde drone sürülmez ki.
diyor dört ay diyor hangarda on metrekare şey kırk metrekare yerde diyor.
Evin içinde yapmayacağız oğlum.
kırk metrekare yerde
Florya'ya gideceğiz.
Ne zaman?
Pazar günü, pazar günü gidelim.
Alacağım ben ne olacak?
şeyde o ne harekatı e,
Oh oh. Bunu kıracağım ben. Hay Allah'ım ya.
No!
Pınarbaşı
Nereden düştü bu?
Burada.
Pınar harekatı, Fırat Kalkanı mıydı? O harekatta diyor on metrekare yerde yaşadım diyor.
Ah Allah.
Uçağın başından, uçak burada diyor, ben buradayım diyor. Uçağın başından ayrılmadım.
Ana bu ne lan bu?
Ve diyor o çatışmalar diyor yapılırken diyor, o çapraz ateşlere tutulurken Mehmetçiğin yanındaydım ben diyor.
Bruh.
Benim de diyor kurşunlar kafamın üstünden geçiyor.
Bu. Ben şöyle oynayalım.
Biz o Bunları kimse görmedi diyor. Adam orada ağ-, yani ağlamaklı oldu. Sonra toparladı kendini. Neymiş damadın şeyi? Gel yap diyor adam ya. Sen bana kaç
Evet arkadaşlar.
gel
Kardeşim de bu.
Bunun pili mi yok abi?
He?
Bunun pili mi yok?
He.
Evet, biliyor konu.
Ben diyor ve benim yanımdakiler diyor. Bu diyor öyle diyor parayla yapılacak işler değil.
Fatma yukarıda da kapadı mı şeyi?
No.
Namaz, namaz kılıyor.
Wait.
Nereden attın?
A. B H H H.
Yani parayla, parayla
Bruh.
Ha tamam.
yapılacak işler değil diyor.
Evet.
Şey de var, uçak da var.
Vardı lan bende zaten bu.
Oğlum bütün adam bak o çocuk
Uçan arabalar.
Distance.
da benle aynı yaşta. O çocuk o olaya vatanı için bütün gençliğini harcamış.
Adam. Çok iksir.
Hiçbir şekilde sosyal aktivitesi olmamış adamın.
Savaş savaş savaş.
Hakkari'de orada burada o dağlarda geçmiş adamın şeyi. Yani ta iki bin dörtten zaten o döneme kadar da Amerika'da okumuş.
Ama babası da Allah rahmet etsin iyi
Etkinlik desteği.
Ya adam gençliğini istese yaşardı.
Tamam.
Şeyde uçan hangarında bizim yerimiz
Parası da
Buralık Buralık bir şey.
orada, karı koca o babaları da orada yaşıyorlar.
Nerede?
Annesi babası da tabii hangarda yaşıyorlar.
Evet, hangarda yaşıyorlar.
Onları bölmüş.
Tamam işte zaten babası asıl
Kendi evi evini oraya yapmış adam.
Orada yapmış.
mimari babası diyorum ya.
Üç katı mı? Benim de var, dur.
Dalga geçtiler ama sömürüyorlar içine
Ha, bak sen kimsenin yok da benim. Lan şeyi koruyorum.
Ya şimdi de şimdi de Kılıçdaroğlu
anlamamış ilk baştan. Gidiyor bunları görüyor. Öbür uçaklar bunu göremiyor. Kaçıyor.
Oha.
Kılıçdaroğlu ne dedi?
Hayır. Burayı korumamız lazım.
Baş ben des demiştim bunlar şey çıkmıştı diyor.
Adamın megası var mı? Mega prensi varmış.
Des, karşı çıkmıştı diyor. Bak diyor bak nasıl üç yüz altmış döndü.
Oha, adamın destesini ben.
Ben diyor insansız hava aracının şeyini ben söyledim diyor. Destek çıktım diyor. Bunlar bana karşı çıkıyor.
Oha oha oha, no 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 no.
Ulan gerizekalı, yürüyen merdivene ters biniyorsun. Biden seninle dalga geçiyor.
Destek yazalım o zaman. De ki destek verilen videonu çıkar gözünü koy.
Prenses. No. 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 Buna he, büyücüymüş ya. Yani kulede gitti. Bura. Güveniyorum.
İyice.
Hayır. No.
<laughs> Ya Biden bile Biden bile ne demiş şeye, Kılıçdaroğlu'na anlatıyor.
No. Ee. Bunu atma.
Bunu anlatıyor espri diye şeyde B B C televizyonda.
Oha.
Diyor ki şeyde diyor muhalefete diyor muhalefetin başındaki diyor Kılıçdaroğlu'na talimat verdik diyor.
Ben at. Kaç iyi oyundu. Ha, teşekkürler dedim. İyi oyun adam.
Ondan sonra tamam mı?
Bro.
Biz gelince bunları bunları konuşacağız. Hani hükümeti diyor yeni yapalım abi. Ondan sonra diyor benim işim çıktı diyor. Karıma talimat verdim diyor. Karıma söyledim ki diyor. Kılıçdaroğlu diyor yürüyen merdiveni düz bilene kadar sen gider gelirsin. <laughs> Müzakereyi yapar gelirsin dedi.
Dalga mı geçti?
<laughs> Tamam mı? Lan. E,
Şey de düşünüyor kendi canım. Biden'da.
zaten kel o koşarken.
Yürüyen merdivene.
Benim aklım almadı.
Bunun içinde o kadar insan
Gidiyor ya yirmi dört, yüzde yirmi sekize geldi hocam.
Ben ben diyorum ki
Yok.
Ama inat baba, onlar Alevi, e, beyaz
Evet.
Kökenli ya.
Türkler, beyaz Türkler dediğimiz karışık yani.
Baba onlar dine karşı, sana değil.
Yarısı yabancı Fransız ailesinin kan
Ya o
tamam da o
sıkışması.
bir de şey.
meclistekiler de onun gibi. Ya milletvekilleri.
Onlar onlar var ya, onlar yani yer yarılsa kafasına silah daya gel onlara verir.
Sabetay çokları Sabetay.
O şeyden Tayyip, Tayyip Sünni olduğu için.
Sabetay, Sabetay çokları. Şey vermesi.
Evet.
Tamam mı? Karşı çıktıkları olay o Alevilerin. Diğerlerinin de öyle. Sünni.
Tek Alevilik de böyle değil.
Sünni kimseyi istemiyorlar.
Kürtler öyle istemiyor. Niye şeylik gelsin diye. Kürtler öyle, şeyler öyle, Aleviler öyle.
Saddam da mesela Sünniydi. Ne oldu? Bak sonu ne oldu? Öldü. Kaddafi.
İyi de tamam da hadi.
Birazdan bakarım.
Sünni, çünkü Sünniler direniş, direnişçi oluyor.
Yemek yedim, yemek yapmadım. Evladım. Bana bak.
Direnişçi oldukları için dünyada böyle Müslüman istemiyorlar
Tuvalete
Bakın.
başkan, lider. Bak nasıl hepsine kafa tutuyor.
Buf.
Macron'a götünü döndürüyor İtalya.
Altın şimdi olacak bakın.
Tayyip. Elini uzatsa
He he.
Bakın evet, bu kol çok iyi karakter.
eli havada kaldı.
Görüyor musun? O da e, e, şey Putin, Putin o Fransız Cumhurbaşkanı Tayyip
Atlıyor bu, yürümüyor. Freddy biliyor musunuz?
Ama işte
oturmuş. Tayyip oturmuş o ayakta.
Tabi bende oyunu var.
Tayyip diyor ki buradan gidin.
ama olay şu.
Oynarız belki.
Çok büyük güvendiler. Eğer ki düşürürlerse bizim halk da uyanık olmazsa Tayyip'i Kaddafi gibi Saddam gibi yapacaklar.
Evet. Aynen. Aynen.
Asacaklar.
Bir anda kataküneye geldi. O Saddam'da şey de öyle oldu.
E ama bizim halk bizim halk tamam o Araplar gibi salak hani şey yapmayacağını
Hmm.
Ama müdahale, müdahale edemeyecekti yani.
vermez onlara da.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Ama onlar yine onların işine gelir.
Ekran sonunda video çıktıysa çıktı, izlemediyseniz izleyin.
Alamasalar bile işine gelir.
Hoşçakalın, bye bye.